En büyük korkunuz nedir?
Gelecek kaygısı ekonomik açıdan.
En büyük korkum yalnız kalmak.
En büyük korkunuz nedir?
Yükseklik.
En büyük korkunuz nedir?
En büyük korku zor bir soru. O kadar çok şeyden korkuyorum ki. Korkularla yaşıyorum.
Doğuştan yazılmış benim kaderim.
En büyük korkunuz nedir?
Karanlık.
Unutmak. Yok. Hatırlayamadım şu an.
Allah korkusundan başka korkum yok.
Yalnız kalmak abla.
En büyük korkum nedir? Herhalde imansız ölmektir.
Korkum yok ya.
En büyük korkunuz nedir?
En büyük korkum mu? Dedikodu yaparken yakalanmak.
Deprem herhalde.
Karanlık.
En büyük korkum köpeklerden çok korkuyorum.
Ölmek olabilir.
Söyleyemem.
Örümceklerden çok korkarım.
Vazgeçilen olmak diyeyim.
Vallahi pek bir korkum yok.
Covid diyeyim.
Yüksek bir de araba sürati, hız.
En büyük korkunuz nedir?
Amcam. Yalan mı amca?
Büyük korkum. Vallahi ne bileyim yani böyle trafik kazaları falan, araba çarpıp ölmek.
En büyük korkunuz nedir?
Aa, ne de? Ya bir kamera görsem de saçmalasam diye düşünüyordum ama hiç aklıma gelmeyen bir şey. Yok herhalde öyle bir şey şu anda. Şu an için bir şeyden korkmuyorum.
Ne demek korku?
En büyük korku mu? Parasız kalmak.
Yükseklik. Vallahi örümcekler.
<laughs> Benim en büyük korkum kan, korkuyorum.
Korkum, en çok korktum yılandan korkarım. Fareden korkarım, insandan korkmam ama yılandan, fareden korkarım yani. En çok korktum bunlardır.
Yalan. Yalanla karşı karşıya kalmak, yüzleşmek.
Galatasaray'ın yenilmesi.
Benim Fenerbahçe'nin yenilmesi.
En büyük korkunuz nedir?
En büyük korkum ölmek.
En büyük korkun nedir?
Karanlık.
En büyük korkumuz ailemizin başına bir şey gelmesi.
Yükseklik. Benim de yükseklik.
Örümcek.
Ben en çok neden korkuyorum biliyor musun? Belki çok mantıksız gibi gelir falan ama ölmekten korkuyorum.
Korkum yani kötülükler gelmesi.
Allah'tan korkarım, başka bir şeyden korkmam.
En büyük korkum nedir? En büyük korkum nedir? Hiç bilmiyorum. Şu an aniden söyle. Deprem altında kalmak herhalde ya. Böyle daralmak, dar alanlarda kalmak olabilir, evet.
En büyük korkunuz nedir?
Sevilmemek. Sevilmemek.
En büyük korkunuz nedir?
Köpeklerden korkarım.
Sevdiklerimi kaybetmektir ya. Ne olabilir ki ya? Yalnızlık.